Var abi. Önce kumandadan başlayalım istersen. Mikseri kullanırken bütün şu vanalar kapalı oluyor abi. Ondan sonra traktör çalıştırıyor. Kolu aşağıya indiriyoruz. Bunun basıncını burada yirmi ile on beşin arasında ayarlıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra geliyoruz. Şurada bir tane vanamız var. İki tane de biz şuradakini açıyoruz. Geliyoruz burada. Şunu açtığımız zaman buradan içine su dolduruyor. Suyu doldurduktan sonra ilacı da döktükten sonra şu maviyi açtığımız zaman içinde karıştırma yapıyor.
Tamam abi.
İşlem bittikten sonra bunların hepsini kapatıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Altta bir tane vana var.
Tamam.
Bu vanayı şöyle açtığımız zaman direkt deponun içine ilacı çekiyor.
Tamam.
İşi bittikten sonra burayı kapatıyoruz.
Hı hı.
Pompadaki vanayı da kapatıyoruz.
Şurayı, şu vanayı da kapattık. Bunu da kapattık.
Aynen, bu vanayı da kapatıyoruz. İlaç yapmaya başlayacağımızda şu vanayı açıyoruz. Bu sefer ana tanktaki ilacı karıştırıyor.
Hı, tamam.
İlaçlama yaparken de şu baştaki vanayı kesinlikle açmıyoruz abi.
O kapalı duruyor.
Sürekli kapalı kalıyor. Şu dört tanesini açıyoruz.
O kollara giden.
Aynen.
Bu
Bu depo yıkama.
ha, depo yıkama abi.
He, bu depo yıkamada kullanacak.
Tamam.
Dördünü kapatacak. Sadece depo yıkamayı açacak.
Tamam. Hı, tamam abi.
Şurada bir dikkat etmesi gereken yer var abi. Mikseri ilaç karıştırmaya kullanırken kesinlikle yirmi barı geçirmeyecek.
Tamam.
Atıyorum ilaçlamada otuz bara ayarladı, kırk bara ayarladı ya.
Hı hı.
Ben aynı barda burayı kullanayım derse oraya zarar verir, patlatır.
Tamam. Tamam.
Bunu mecbur düşürmesi lazım.
Tamam.
yirmiye kadar, on beşe kadar.
Tamam abi.
Ama ilaçlamada sıkıntı yok. İstediği kadar yükseltebilir.
Tamam.
Başka da bir şey yok abi.
Şu şu vana abi.
Şu depo yıkama vanası işte bu abi.
Bunu e, en son ilaçlama bittikten sonra.
En son ilaçlama bittikten sonra diğer tarafta gri depo var.
Hı hı.
Onun içine temiz suyu dolduruyoruz.
Tamam.
Şu vananın yönünü yukarıya çeviriyoruz.
Tamam.
Tekrar buraya geliyoruz kumandaya. Dört tane açık olan vanayı kapatıyoruz. Sadece şu bir tane yolu açıyoruz. İçini yıkıyor.
Açıyorum. Anladım. Tamam abi.
Ondan sonra durduruyoruz. Yan tarafta boşaltma vanası var.
Tamam.
Açıyor, boşaltıyor.
Şu buradaki buradaki de tahliye vanası değil mi? Yani e, içini yıkarken mi bu vanayı açıyoruz?
Ha, boşaltma vanası. Önemli değil.
He, tamam. Tamam abi.
İçini yıkarken de açık kalsın bir taraf.